Girmez, kaçtı.
Girecek abi.
Bak girdi abi. Sen gel bana doğru.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on
Nereye gidiyor ama?
Kamera çekmiyor artık. Kayboldu.
dokuz, evet, yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç,
Kaybol. yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç.
Hadi
Nereye gidiyor lan?
yirmi dört, yirmi beş,
tarihi yakala. yirmi beşini yakala.
yirmi, yirmi beş geçti.
altı, yirmi yedi, yirmi, bona ya, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki gidiyor ya, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
kırk, kırk bir,
Daha da gidiyor abi ya. bir, iki, üç, dört. Ne yaptı bu?
kırk bir,
Saymıyorum arkadaşlar.
kırk yedi, kırk
Vallahi boynum ağrıdı.
Bak bulutta kaybolma işi bu işte bak.
sekiz, kırk dokuz,
O ne ya?
Oyunda bulutta kayboldu.
elli.
elli, elli, elli
Abi videoyu da
Abi o ne ya?
bir, elli iki, elli iki
yakınlaştıramıyoruz ki kuş tamamen kayboldu ya.
Vallahi elli üç, elli üç, elli iki, elli üç.
takla abi.
Bu ne ya?
Of, elli iki takla vay anasını.
yirmi beş Eylül.
Allah nazardan.